Levh-i Mahfuz. Evet, hepiniz belki de bu kitabı artık biliyorsunuz. Burak Özdemir'in dizeleriyle size veda etmek istiyorum. İstemeyi iste önce. Bu gece ve her gece. Ondan neyi nasıl isteyeceğini iste önce. Sana istemeyi öğretmesini söyle. Dua ilmini versin sana. Mutsuz olmayı kimse ister mi? Ya da hasta olmayı? İşte bunları olmayı kimse istemiyorsa sen de olmamayı söyleme isterken. Genel geçer şeylerden, yuvarlak köşesiz isteklerden uzak dur. Kesin ve net şeyler iste. Sana özel şeyler iste. Sağlıklıysan eğer sağlık isteme. O zaten verilmiştir sana. Hastaysan senin iyiliğin için almıştır ona senden alan. Nedenini öğrenmek için dua et. İşte şimdi sağlık iste. Para mı istiyorsun? İste. Ama piyango bileti alır gibi değil. Hele bir çıksın da düşünürüz değil. Piyangocudan bilet çeker gibi talep etme parayı. Edeceksen eğer bankadan kredi çeker gibi iste. Buyurun, hoş geldiniz. Ne için lazımdı size para diye soruyorlar ya bankada. Hayırdır, ev mi alacaksın, araba mı? Yoksa ihtiyaç mı? Ne için lazım bu para? Sen de neden para istediğini onlara anlat. Kredi ister gibi anlat. İkna et Kainat Bankası'nı. Projene onlar sponsor olsun. Konuş bu gece. Onu ikna etmek, kendini ikna etmekten zor değil. İnan buna. Kendin, eğer kendine inanıyorsan, bil ki Yaradan sana daha çok inanıyor. Yıllardır bir şeyler istiyorsun. Gece gündüz dua ediyorsun. Vermiyor mu bir türlü? E bırak artık, belli ki olmayacak. kırk bin kere de söylenir mi bir şey? O dua ettiğin şeyin sen iyiliğine sanıyordun değil mi? Halbuki o senin belki de iyiliğine olmayacak. O anlatılmaya çalışıyor sana, ona inan. Yoksa neden vermesin ki? Çok istediğin halde verilmiyorsa bir şey sana, sen sen ol, ısrar etme. Sonra aranız bozulur. Ben istiyorum, o vermiyor deyiverirsin. Onun seni sevmediği vesvesesine bile kapılabilirsin. Yoksa neden vermesin? İsteklerine karşılık vermeyecek olsaydı eğer, istekleri bitmek bilmez biri olarak yaratır mıydı hiç seni? O halde istemeye devam edin efendim. İnanarak, bilerek, istediğiniz her şeye sahip olacağınızı unutmadan. Çünkü yaşamınızın mimarı sizsiniz.